Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta bu ilk videom. Ben yeni başlamıştım aslında arkadaşlar. Fazla uzatmadan geçelim diyorum. Bir kere daha oynadıktan sonra zaten şey yapacağım. O Brawl Stars'ın şeyleri var ya. Şunu da bir alalım. İki tane kutu var. İnşallah bize gelmez ya karşıdaki adamlar. Tamam, sen onu al. Gel bunu al, gel buraya gel. Ana adamın arkadaşı geldi. Ama önemli değil. Şimdi orada onları halletsin, ben ona güç toplayayım. Hadi El Primo'yu da al, tamam. İşte bu. Hiç kimseyi öldürmedim lan. Buraya gel, buraya gel. Sen El Primo'yu al, ben bunu alayım. Boom. Tamam, o da onu aldı. Okey, tamam. Mükemmel bir hızlı şey yaptık. Hemencecik şu kutuyu bir açalım. Şunu da bir açalım. 3 tane. Birisi büyük kutuymuş. Poco çıktı. Güzel. Poco. Bir de bundan da bir şey çıkıyormuş dermişim. <laughs> Büyük kutu var ileride. Nita'yı bir yükseltelim biz. Shelly'yi de bir yükseltelim. Ben Shelly'yi kullanmayı tercih ederim arkadaşlar. <clears throat> Bir de tek hesaplaşma yapayım. Aslında tekte Nita daha iyiydi. İki kişi falan oluyorsunuz ya.
Poco uzaktır benden. Ben aldım kaçar. Muhittin kaçar. Hadi gel sıkıyorsa göreyim seni, hadi hadi. Ne oldu be birader? Heveslerim vardı ya, hayallerim vardı senin. Son bir vuruş. Yes. Şu ikisini de alayım. Yavaş yavaş abi Eren. Ara sokaktasın. Uzak dur. Uzak dur, sen çok güçlüsün. Ha gel gel şimdi gel. Orada bir. Gel sana bir ultimi kullanayım ben. Bakın arkadaşlar, ultili bir şey görürseniz oradan uzaklaş. Gel buraya, uzaklaşmadık kadar kaldık. Uzak dur. Hoppala bu kadar. Bu iş burada biter birader. 54. Bir el daha atalım. Bir elden sonra zaten işler tamamlaşıyor. Koltuğu falan alırız. Let's do this. Küpler nerede lan? Buradaymış. Ya bak çocuk, bana uzaktan vurma. Bana şerefsizlik yapma. Poco uzak dur. Ya sen onu al, ben bunu alayım. Herkes kendi işine. Çocuk bak bana vurma. Gel buraya, buraya gel. Gel gel. Ölüyordum.
Hadi hesaplaşma. 9'um var abi, beni kesin yenemez. Bu ellere birinci olduk yani kesin. Ha, gel gel gel. Ay yazık bir şey var. Ya ultiyi saklayacağım ya. Öl be. Ultisi var. Gel abi, ama adamda bir varmış ya. Üzüldüm be aga. Yani birinci olmam. Bir numarası işte bu. Hemen şuradan büyük kutumuzu alalım. Savaşçı Colt. Penny falan geliyormuş bir de büyük kutudan. Penny'yi severim ben. Pennywise. Yeni bir şey varmış. Ne varmış? Aziz Allah şifaat ya Resulallah. Sesi kısalım. Nerede yeni oyun? Nerede? Ne buymuş? Şuna bir girelim. Yenilikten bir çıksın. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu kadar da hepinizi seviyorum. Bir sonraki videonun bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük bir ihtimal zaten bir sonraki bölümde şey açarız ya, 60 olmuşuz zaten. Savaş topunu açarız. Bulu açarız. Yok, bulu açmayız. 200 kupa 250 diyor. Savaş topunu açarız arkadaşlar. Savaş topunda birkaç el atarız işte. Böyle olacak. Yani hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.